Gerçekten ilginç bir ürün, doğru. Buna hak veriyorum. Ve Türkiye'de ne gariptir ki incelemesini bulamadım. Belki siz bulmuş olabilirsiniz. Yapan arkadaşlarınız belki vardır ama ben bulamadım. O yüzden bugün bir ilk videoyu gerçekleştirmek istiyorum sizlerle. Elgato'nun geliştirmiş olduğu 4K 60 S Plus Game Capture kartı geliyor. Hadi başlayalım. Ürün mavi kutusunda üzerinde Elgato Game Capture Card'ın kendisini gördüğümüz ve çeşitli teknik özelliklerin bulunduğu bir tasarım ile karşımıza çıkıyor. Şöylece yavaştan bir kutuyu açtığımız zaman dikkatimi şunlar çekti. Kutu içeriği bayağı kalabalık. Peki neler çıkıyor onlardan bahsedeyim. Bir tane Game Capture kartımız tabii ki çıkıyor. Diğer tarafta biliyorsunuz ki ülkelerin çeşitli yerlerinde farklı prizler kullanılabiliyor. Mesela bizde çift kullanılıyor, bazıları üçlü kullanılıyor, bazıları dörtlü kullanıyor falan. Onlara özel priz girişleri göndermişler. Yani adaptörün ucunu söküyorsunuz. Farklı priz girişlerini tek tek takabiliyorsunuz. Bunu düşünmeleri bence çok güzel olmuş. Bazı ürünlerin içerisinden çıkmadığından dolayı dönüştürücü almak durumunda kalabiliyorsunuz. Diğer tarafta iki tane USB kablosu, iki tane HDMI kablosu ve bir adet de Elgato'nun kendisini logosunu temsil eden bir sticker çıkıyor. Metal sticker. Bunu istediğiniz bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Mıknatıslı. Şurada hemfikir olmamız gerekiyor. Bu ürün basit bir ürün değil. Yani neden basit bir ürün değil? 4K 60 FPS kayıt alabiliyor. Yani bu her baba yiğidin harcı değil. Bazı ürünler var piyasada, ben de kullandım. Aslında kullanmaya başladığınız andan itibaren anlıyorsunuz. Hani donma, takılma, farklı ekran kartlarında problemler yaşatabiliyor. O yüzden 4K 60 FPS'i kaydedebilmek için hem ürünün kendisi hem de ürünün içerisinde bulunan işlemcisi, o devreleri sağlam bir yapıda gelmesi gerekiyor. Elgato da bu işlere sağlam girmeye çalıştığından dolayı, sürekli ataklar yaptığından dolayı da yayıncılar oynadığını görebiliyoruz. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Corsair ve Elgato birlikte çalışmaya başladılar. Yani Corsair Elgato'yu satın aldıktan sonra bu ürünleri daha sık görmeye başladık. Direkt yayıncılara hitap ediyor. Onu söyleyeyim. Yani alıp kendi fantazileriniz için bu ürünü hiç etmenizi istemem açıkçası. Çünkü piyasa satış fiyatı şu anda 4000 TL üzerinde. Bazı arkadaşlarımızın yorumları gelecek olur. Diyecekler ki abi benim bilgisayarım 2500 TL. Yani bu 4000 TL'lik üründen bahsediyorum. Türkiye'de de tanımış olduğunuz bazı yayıncılar Elgato'nun bu Game Capture kartını kullanıyor. Farklı nesilleri de var ama bu yeni çıkan ve 4K 60 FPS kayıt yapabilen bir ürün. Bağlantı kısmına geldiğimizde ürünün hem ön tarafında hem de arka tarafında girişler bulunuyor sevgili arkadaşlar. İki tane USB girişi, iki tane HDMI girişi, bir tane power girişimiz ve bir tane micro SD kart girişimiz bizleri karşılıyor. Ürünü ikiye ayırıyorsunuz. Burayı lütfen dikkatle dinleyin. İsterseniz SD karta kaydedebiliyorsunuz kayıtlarınızı, isterseniz de Bilgisayarınıza anlık olarak kaydedebiliyorsunuz. Yani aslında Elgato'nun yapmış olduğu iş şu. Senin bilgisayarını rahatsız etmeden sen oyun oynarken senin görüntülerini kendisi kaydediyor. Yapmış olduğu işlem bu aslında. Yani sen Twitch yayını yapıyorsan, Twitch yayını yaparken hem ekran kaydı almak hem de bunu ekrana yansıtmak zor bir iştir. Bilgisayarınızı yorar. Bu gibi durumlarda Elgato gibi ürünleri kullandığınız zaman rahatlamış oluyorsunuz. Çünkü işlemciniz yük bindirmeden kayıtlarını gerçekleştirmiş oluyor. Ürünün kurulumunu yaparken biraz kafanız karışabilir. Çünkü fazlaca detay var içerisinde. Kullanma kılavuzuna bakıp işlemlerinizi öyle yapmanız gerekiyor. Mesela iki tane HDMI kablosu var. Bir tanesini ekran kartına, diğerini monitörünüze takmanız gerekiyor. İki tane de USB girişi var. Bu USB girişlerini de yine Elgato'nun kendisine taktıktan sonra diğer iki ucunu bir tanesini adaptörüne, bir tanesini de bilgisayarınızın USB girişine takıyorsunuz. Burada şöyle bir eleştiri yapacağım. Evet, Elgato Game Capture kartı çok güçlü bir kart. Ona bir diyecek sözüm yok. Ama abi çok fazla kablo var içerisinde. Gerçekten söylüyorum bak. 4 tane kablo koymuşlar. Bir de uzunca bayağı. Şimdi benim bilgisayarımın arka tarafında zaten oldukça fazla kalabalık kablo var. Bir 4 tane daha geldiği zaman işin içerisine böyle harman çorman bir şey oluyor. Yani aslında eleştirebileceğim noktalardan bir tanesi burası. Keşke dedim bu güç tarafını bir yerde birleştirip diğer taraflarda biraz daha kablo konusunda kompozit yapsaydılar daha iyi olur diye düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ürünün şöyle bir güzelliği var. Nvidia'nın birinci nesil ekran kartlarını kullanarak çalıştırabiliyorsunuz. Yani ağım şahım bir donanıma sahip olmanız gerekmiyor. Direkt HDMI girişinden kayıt alarak sisteminizi yormadan paylaşımlar yapabildiğiniz için böyle bir avantajı var. Ama şimdi ben kendi kendime şunu düşünüyorum. Yani benim evimde 3000 liralık bilgisayar varken 4000 liralık ben bu Elgato'yu alıp kullanır mıyım, bir soru işareti. O yüzden genellikle üst seviye yayıncılar üst seviye donanımlarda sistemlerini kastırmamak adına böyle bir çözüm üretiyorlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kayıtlarda Elgato'nun kendi yazılımı var. Bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Kurduktan sonra bir arayüz sizleri karşılıyor. Bu arayüz içerisine girdiğinizde ise isterseniz 1080p'de kayıt yapabiliyorsunuz. İsterseniz de 2160 piksel 60 kare saniyede kayıtlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki 2160'ı aldığınız zaman dakika başına almış olduğunuz kayıtta gigabaytları bulabiliyor. Yani ne kadar çok videonuzun kalitesini yükseltirseniz o kadar da boyut uzamaya başlıyor. Şöylece bir örnek verebiliriz. 7-8 dakikalık bir videoyu 2.23 GB gibi bir boyutta bizlere vermiş oldu. Ama ben onu 1080p'de almıştım. 4K'da aldığınız zaman bu görüntü tabii ki 3'e 4'e 5'e katlanabiliyor. Şimdi sizlere bir test yapmak istiyorum. Oyun içerisine bir girelim. Elgato Game Capture Card'da çeşitli oyunlarda nasıl bir ekran kaydı alıyormuşuz? Onları hep birlikte bir görelim.
Testlerimizi gösterdim. Şimdi size şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bir eleştiri daha yapacağım burada. Elgato'nun ortasında bir tuş var, tamam mı? Bu tuş beni gıcık yaptı. Neden yaptı? Hani bunu şey olarak söylüyorum. Aslında eleştiri değil de ufaktan bir keşke dediğim bir yer. İçinde ukde kalan bir yer. Tuş basılabilir bir şey değil, tamam mı? Basamıyorsun tuşa. Dokunmatik. Ama bazı yerlerde abi basıyor muyum, basmıyor muyum anlayamıyorum. Anlayamadığım için de ya arkadaşlarım bunu biraz daha dokunmatik yapsa bir tık etse rahatlayacağım çünkü. Gerçekten aha bastım çalışıyor diyeceğim. Öyle bir durum olmadığından dolayı da keşke dedim abi bu tuş tasarımında bir ufaktan içeri gir çıktı bir şey yapsalarmış çok daha cuk diye otururmuş diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi özet olarak performans konusunda diyecek bir şeyim yok. İsterseniz yazılım içerisinden de aydınlatmalarınızı, kontrastınızı, renk doygunluğunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Burada da tabii ki bazı oyunlar çok patlak renkler veriyor. CSGO gibi mesela. Onları da kısarak daha güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle birlikte Elgato'nun geliştirmiş olduğu ve Türkiye'de incelemesini bulamadığım 4K 60S Plus Game Capture kartının incelemesini gerçekleştirdik. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Ve aslında gelecek yorumları da ufaktan tahmin etmiyor değilim. Yine merak ettiğiniz Elgato ürünleri varsa lütfen yorumlar kısmından bana iletmeyi unutmayın. Yeni bir seri daha yapacağım. Biliyorsunuz ki ekran kaydı almak zor oluyor. O ekran kayıtlarını da yine Elgato'nun kendisiyle yapmayı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.